Hepinize yeni bir Mobile Legends videosundan daha selamlar millet. Bugünkü videomuzda şu Selena'nın çok pahalı kostümünü sizlerle beraber çıkaracağız. Ondan sonra ne mi yapacağız abi? Bakın elimde altmış iki tane süs eşyası var. Ağacımı altıncı seviyeye tamamlayıp buradan bir AirPods koparırız diye düşünüyorum. Bir AirPods da bize aslında o kadar seviye altıya ağaç kazmış olacağız. Şimdi gidelim Selena'yı çıkaralım. Sonra bu beleş çekilişi bırakalım. Biliyorsunuz Selena bundan çok daha pahalı. Bugünse arkadaşlar Nazarlı'nın sadece N'sini koydum. Oradan kaç bin elmas gittiğini hesaplayacağız. Ben şimdi bu elması bir yere not ediyorum. Umarım bizi çok yormadan çıkar da bütçede çok zarar olmaz ve Selena'yı bu videoda hediye edeceğim. Herkesin sevdiği birine gidecek hediye. Bakalım şimdi şuradan bir tane bir çevirelim arkadaşlar. Önce şu günlüğün bir parasını bozalım. sekiz tane verdi. Tamam, al bunu abi. Şimdi geldik onlu çevirmeye. Şuradan bir on tane çevirelim. Kalıcı ödül ne verecek bakalım arkadaşlar. Hadi güzel güzel bir şeyler ver bize. iki verme de. Onun dışındakileri gene kabul edebiliriz ama iki yok, ben yapamam. iki çok kötü abi. Bir tane saklı heykel aldık. Bir tane daha sekiz verdi. Lan verme ikiyi. Selena karanlık işaret. Tamam. Arka dört yüz elli elmas verdik. elli dokuz tane rozet aldık. Bu iş hiç hoş değil çünkü arkadaşlar bilmeyenler için göstereyim, bin beş yüz tane rozet gerekiyor. Neyse hadi. Ya bismillah çevir abi. dört yüz elli tane daha verelim. İfade verdi. iki verdi. Abi şu ikiye durma. O kadar para veriyoruz. Bak bir tane heykel geldi. O yüzden biz oradan güzel bir rozet bırakır diye düşünüyorum. Hazır videonun bu kısmındayken bir totem <laughs> yapalım abi. Siz videoyu beğenin, abone olun. Gelecekten geçmişe şu ikiyi düzelteceğiz abi. Totem sayesinde kurtaracağız. Ben öyle inanıyorum. Yani destek olmak için beğenirseniz çok mutlu olurum. seksen dokuz tane rozet geldi. Yakalayamazsın ki. Totalde dokuz yüz elli elmas harcadık. yüz yetmiş beş oldu. Bunun bin beş yüz olması lazım. Bakalım, umarım şansımız yaver gider arkadaşlar. Hadi. Mobile Legends bir kere yüzümüzü güldür be abi. Bir kere be. Hadi sekiz. Bak gene ikide duruyor. Bak gelme oğlum ikiye gelme. Git.
Allah'ım yarabbim. Höşt höşt kardeşim höşt. elli tane rozet aldık. Bu çevirme hiç karlı geçmedi arkadaşlar. Neyse bir tane daha onlu basıyorum derken şuradan bir şu ödülleri bir toplayalım. Tamam, şunu iki yüz seksene tamamladık en azından. Zaten başka ödül alamayacağız. Bittiler. Hadi üç, iki, bir, zıbam. Keşke zıbam demeseydik. iki verdi gene. Tamam, ifade verdi. İfade az önce çıkmıştı. Bu işimize yarayacak. Kardeşim durma ikide durma. Yarısını iki verdin. Şu an dolandırılıyoruz ama bu hiç hoş değil. Allah razı olsun, on altı tane verdi bize oradan. üç yüz on sekiz oldu. Paralar zaten su gibi. Bir kere de şuradan basalım. Direkt bastım abi. Oğlum yirmide dur, yirmide. Bir kere yirmide durduğunu göreyim. Heh. Gene yirmide dur. Gel bakayım, gel gel. Gel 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 gel. Oyun da abartma dedi bana. Onu duydum. altmış sekiz tane verdi. Oğlum üç yüz seksen altı oldu, bize bin beş yüz tane lazım. iki bin küsür elmasımız gitti bile çoktan. Vallahi dolandırılıyormuşum gibi bir his var içimde ama. Ama yirmi geldi. Kardeşim bol bol yirmi ver, bol bol bak. Bence ben ağzımı açmayayım abi. altmış iki, dört yüz elli elmasta altmış iki veriyor. bin elmasa yüz otuz desek. Oo, <laughs> çok elmas demek. bin beş yüz anladım abi. Bak beşten geriye sayacağım. Bunda çok yirmi gelecek. beş, dört, üç, iki, bir. Bakın arkadaşlar. Şimdi yağacak. Çat diye iki geliyormuş bir de. Aha, iki tane ifade verdi. Harbiden işe yarıyor lan. Ben ne desem tam tersi oluyor bu arada. İşe yarıyor dediğimde iki tane iki verdi. üç. Tamam. Ver bana üstü ışınlanma. seksen dokuz rozet. Ben buradaki hiçbir hediyeyi istemiyorum. Bana yeter ki Selena'yı versin. Yani rozet versin. Ben kendi üstü ışınlanmalarımla mutluyum zaten.
Bak. En kötü şafak kristali ver ama iki verme. Kurban oldum. Lan ne desem yapıyor, helal olsun lan. altmış şafak kristali, doksan iki kızıl rozet. Hali hazırda bir üç bin altı yüz elmasımız gitti. altı yüz yirmi dokuzdayız. beş, dört, üç, iki, bir, zıbam. Bak şu yirmiden ver. Kuçu kuçu. yirmi, yirmi, yirmi. yirmi, yirmi, yirmi. Kızıl an. Abi zaten buradaki her şeyi çıkardık. Artık bizden şey yapmaması gerekiyor. Yani on çekilişte bir tane kalıcı ödül veriyor ya, artık bu ödülün direkt bize rozet olarak gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Zaten açabileceğimiz her şeyi açtık buradaki. Bak bir tane kızılan verdi, güzel. İki tane verdi. Hadi bir tane daha şöyle ifade ifade bir şey ver. Üç tane oradan verdi. Bak yüz elli sekiz geldi bu tur. En karlısı bu oldu. Harbi ne desem oyun yapıyor, helal olsun. Böyle laf dinleyeceksin lan. beş, dört, üç, iki, bir. Vur abi ne gelirse. Şuradan müziği bir... Lan neyse geri açtım. Hadi gösterişli dönüş ver. Bak gösterişli dönüş. Base efekt abi. Oyuna tarif ediyorum şu an. Ulan demin yüz seksen aldık. Şimdi otuz altı aldık. Ne kadar alakasız bir şey. O kadar çeviriyoruz. Şurada ekstra bir ödül eklesene Moonton kardeş. Diyeceksin ki abi dört haneli elmasım var. Bir saniye yok, beş haneli elmasım var. O kadar elması ne yapıyorsun? Kardeşim aklımda çok güzel çekiliş muhabbetleri var. Onun için saklıyorum onları. Zamanı gelince zıbam diye vuracağım onları da. Kanala coşturacağız yani. De benim elmasım bitti de neyse yarıyı geçtik en azından. Bir tane ifade verdi, çok güzel. Oğlum iyi ki çok güzel dedik. Hepsini iki verdin ya. kırk dört geldi. dört bin beş yüz yirmi altı. Oo, altı bin elmas arazi olmuş bile. Şu an altı buçuk oldu. Bak ne olursun iki verme. ikiden hariç bir şey ver ya.
Verme verme, iki verme. iki verme. Bir an kendimce şeyi denedim. iki verme dediğinde iki vermiyormuş gibi geldi. O yüzden öyle dedim ama yok. Allah, bin kırk altı oldu. beş, dört, üç, iki, bir. Herhalde burada yirmi almak Selena almaktan daha zor arkadaş. Kaç kere? iki kere mi verdi videonun başından beri? Ben ağzımı açtım ya, beni bir şey etmek için yirmi verdi orada. Çıt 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 çıt. Sanki Knight'ta item basıyormuş gibi böyle. Bas çek abi. Kapa. Bas çek. Knight Online oynayanlar varsa veya zamanda oynayan varsa ne dediğimi anladı zaten. Hadi bak azıcık uğurlu gel hadi. Abi bu çark benim içimden geçti ya. doksan beş tane aldık. bin iki yüz. Son üç yüz kaldı. Bizden ne kadar elmas gitti arkadaşlar? dört bin beş yüz yirmi altıdan yedi bin üç yüze düştük. Kaç yapıyor bir saniye. Şu an yedi bin iki yüz elmas gitti. Şu an yedi bin yedi yüz elli oldu. Doğru mu dedim mi? Yok, yedi bin altı yüz elli gitti şu an için. Gidiyor gençliğim. Verme iki. Evet oğlum, aferin aferin. kırk altı bin iki yüz elli tane daha lazım. Bu matematikle Mortingen. Bir tane bundan verdi. Bir tane bundan verdi. Bu el birazcık güzel verdi gibi. sekiz. Ama hiç çoktan sekiz versin ya. seksen beş oldu. bin üç yüz otuz dört. <laughs> Elması herhalde düz on bine tamamlayacağız biz burada. Ram pa pa pam ram pa pa pam. Hadi dön dön. Güzel bir tane bundan. Azıcık şu kalıcı özelliklerden versin. Onlar çok para ediyor ya. Bak hadi inanıyorum. Şurada bir yüz on tane ver de artık şunu da bitirelim şunu. Cidden artık kurudum yani.
Tamam, güzel bir yirmi bundan verdi. kırk oldu. kırk sekiz. elli yaptı. iki tane kalıcı verdi. Hadi oğlum. Hadi oğlum kemik. yüz on sekiz. yüz on sekiz çok güzel. Biz kaçta başladık arkadaşlar? Hemen şuradan bir çekelim. dört bin beş yüz yirmi altı idi. beş bin beş yüz oldu. Arkadaşlar o kadar elmas harcayınca benim mental sağlık gitti. Hesap makinesini açtım <laughs> videoyu durdurup. dokuz bin yirmi beş elmasım gitmiş. Şimdi bu elmasları şanslı kişiye hediye etme vakti geldi arkadaşlar. Şuradan bir basayım. Bak buradan hediyeye basıyoruz gene. Ve dediğim gibi herkesin sevdiği bir isme gidiyor. Buradan Star Angel'a yeni kostümü hayırlı olsun diyorum ve Selena'yı gönderiyorum. Başarıyla gönderildi. Hadi buradan hayırlı olsun. Biz şimdi kendi AirPods çekilişimize dönelim arkadaşlar. Bu arada videoyu ben bazı yerlerde durdurdum sanıyorum. Geç durdurmuş vesaire olabilirim. Hani niye konuşmadın abi demeyin. Klavyenin pili bitiyor herhalde. Durdurma tuşuna basınca bazen durdurmuyor. Şuradan bir etkinliği başlat diyelim. Bak buradan uzatmadan bir ya da tek tek basalım ya. Sanki böyle çoklu basınca oyun hediye verecekse de vermiyormuş gibi bir his geliyor bana. Tamam. Bir tane daha bastık. Hadi hadi bir tane şuradan bir kulaklık ver be abi. Ya zaten o... Oğlum ben parayı harcıyorum. Bu ağacın seviyesi artmıyor mu? Ben mi yanlış görüyorum? Art ulan ağaç. Ee, bütün parayı harcayınca ben altı olacak sanıyordum bu ağacı. Mamayı kazanmak için kırk beş çekiliş daha yap diyor. Oldu güzel kardeşim. Bu etkinliğin de son günü yarın bu arada arkadaşlar. Yani sunucu saatiyle altısı. Ona göre haberiniz olsun. Videoyu beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.